Mesleki Eğitim Merkezi öğrencilerinin büyük bir özveri ve yaratıcılıkla hayata geçirdiği projeler, TÜBİTAK dört bin altı programı kapsamında düzenlenen etkinlikte ziyaretçilere sergilenmek üzere standlarda yerlerini aldı. Katılımcılar, gençlerin bilgi ve emeğini yansıtan bu projeleri yakından inceleme ve takdir etme fırsatı buldu.
TÜBİTAK dört bin altı Badempınarı Mesleki Eğitim Merkezi programına hoş geldiniz. Ee, bizim burası biliyorsunuz yani tam beş gün devam eden bir okul değil. Bizim bir ayağımız sanayi. Haftada bir günde öğrencilerimiz okula geliyor. Yine de ona rağmen öğrencilerimizle beraber öğretmenlerimiz e, burada güzel bir çalışma yaptılar. TÜBİTAK dört bin altıya katılım sağladı. Ben burada başta Hanif Şahin hocam, koordinatörümüz, diğer öğretmen arkadaşlar ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Sizler de katıldığınız için ve okulumuza teşrif ettiğiniz için hepinize ayağınıza sağlık. Beraberce açılışı yapalım. Ondan sonra da sergimizi gezeriz inşallah.
Allah'ın izniyle yapıyoruz. Sağ olsun Selim Hocam hiçbir kapısını esirgemiyor. Yeter ki siz yapın, bizler uğraşıyoruz. Sabah giderken kapıyı açıyor. Akşam karandığında kapısını kapısını otomatik kendisi açıyor.
Oğlum sen yerine otursana. Ablacığım yerine otursana. Hayır, otur.
Özellikle hidrojen oksijen çıkıyor. Ayrıştırıyoruz. Çıkan gazla da evin havası çıkıyor. Ama buraya özellikle getirmedim. Koydum ki dökülür, biri çarpar. Yani düğün günü zor olduğu için böyle yaptık. Yok, normalde takip edip gitmesi lazım. Gördüğü zaman çarpıyor, gidiyor. Ama işte bize şu sensörler yani bunun biraz daha iyisini alacağız. Hızlı tepki ver, verdiği için.
Çevre kirliliği var.